Kuzen server'a hoş geldiniz. Lan bizim kuzen ne yapıyor? Oğlum ne yapıyor bu? Oğlum videodayım lan. Yapılır mı? Oğlum ne yapıyorsun ya? Hile kullanmak hani yoktu? Ha. Hile kullanmak yok diyor ya. Hem hile kullanmak yok diyor arkadaşlar. Hem hile kullanıyor. Siz böyle bir şey gördünüz mü? Bizim kuzen öyle. Bizim kuzenin davranışları öyledir. Ne? Tamam. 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 Ben de şuradan gideyim ya. Biraz odun kazacağım. İn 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 in. La da inme lan, şuraya in. Lan dur. Yanlışlıkla attım ya. Uçmak aşırı eğlenceli. Neyse birazcık kasalım şurada. Anne terliği, anne terliği tam 12'den. Bizim kuzen şurada ne yapıyor? Bak tam olarak şurada ne yapıyor? Ne yapıyor orada? Ya şu sesi kapat. Hiç sesi sevmiyorum he. Kulak çatmak için bunu aldım. Şaka lan şaka. Anne terliği yerim yoksa tam 12'den anne terliği, anne terliği, anne terliği tam 12'den. Şimdi geri alırım. Bunu nereden biliyorsanız diyorsanız sormayın. Anne terliği, anne terliği tam 12'den. Oğlum ya söyleyesim gelmiyor ya. Anne terliği, anne terliği tam 12'den. Evimi geliştirecektim arkadaşlar ben en son. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. En son üst kat yapacaktım. Bizim kuzen Eyüp çıkmıştı. Anne terliği, anne terliği tam 12'den kısı base, bu sıfır. Yetmeyecek. Sadece ben yetmeyecek gibi dedim.
Anne terliği, anne terliği tam 12'den. Anne terliği nasıl tam 12'den lan? Anne terliği, anne terliği canımızdır o. Jacuzzi. Cimbala bomba. Orada küreğimin ne işi var lan? Gidiyordu kürek he. Anne terliği, anne terliği tam 12'den. Küreğim gidiyordu arkadaşlar. Kuzen Server'a bu arada hoş geldiniz. Açılış şeyi yapamadım. Ya ateş topuna ne gerek var ya? Anne terliği ne gerek var asıl? Şu kayıt şeyi nereden? Ya. He, 4 dakika geçmiş. Anne terliği. Aa, mob geldi. Abi selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş. Anne terliği büyüsü basabilirim artık. Anne terliği büyüsü. Tam 12'den 2 space 1 space. Diğer ne yaptın sen be? Aha aha. Anne terliği, anne terliği. Aha aha. Oha lan. Bıcırık, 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 bıcırık. Ne yaptın bıcırık? Ne yaptın lan? Bıcırık.
Şakir Paşa ailesi mucizeler ve skandallar.
Anne terliği, anne terliği tam 12'den.
İlk bölümüyle pazar akşamı Now'da.
Ben şuradan geleceğim ha.
İcaz Aura Clean Max.
Ben Amrullah Adal Gunduz.
Eviniz bu temizliği hak ediyor.
Gunduzların gra bunduz. Bunduz, bunduz, gunduz, gunduz.
Dışı pişmiş ama içi bana hamur geldi şu tel kadayıflar.
Yapacağım tek şey bu.
Biraz hamursu geldi tadı.
Gunduz.
Şerbeti güzel, iyi ama iç tarafı sadece hamur geldi.
Bunduz demek.
Tel kadayıflar.
Bunduza bundu demek.
O da fırından kaynaklandı. Gerçekten. Fırından kaynaklandı yemekleri.
Anne terliği, anne terliği tam 12'den 2 space, 1 space, git bana.
Fırın gerçekten pişmiyor. Birden yaptı. Pişirmiyor. Pişirmiyor. İçi hamur, çok hamur içi.
Geri denizli.
Ama pişirmiyor ama gerçekten tadı güzel.
Aha aha.
İçi hamur. Evet, içi hamur, dışı da
Oo!
Biraz da yedim yani.
Sizinki gene pişmişti. Yani bazen birden yaptı.
Baba Piro.
Fırından işte birden
Nasıl yaptım ama?
Ondan olmuş.
Adı ağır görünebilir ama hafif tatlı.
Bunun adı işte Adar Show'dur arkadaşlar.
Değil mi? Gerçekten doğru söylüyorsun.
Ya oğlum ya.
Güzel. Yani
Anne terliğini yiyeceğiz herhalde bugün.
Yani dediğiniz gibi olmuyor.
Kadın kendi paralı size fırına Aksiliklerini anlatacağım.
Aynen.
Aksilikler oluyor, aksilikler oluyor.
Ama ben Açtığını düşündüm.
Eyüp'ü söyleyeyim dur.
Sizin açtığınızı daha farklıydı.
Yok bakın sarma gerçekten kendim de açabilirdim.
Hazır sar daha fiyat.
Hamurum da vardı, yapabilirdim. Ama o sarmıyor. O yumuşak olduğu için
Arkadaşlar Sami'de o baskan.
Peki bir şey diyeceğim.
ama hep onu kullanıyorum.
Arkadaşlar bu arada size tabii ki gene iyileri geldi.
Bir değişiklik olsun dedik.
Serpil Hanım kavruk seviyorsunuz siz galiba.
Ben şeyi severim yani biraz kuru.
Ben de severim.
Bayağı bir şey diyeceğim.
Evet. Ben de severim.
İçeride aslında daha da güzel kavrukları var. Bir tane Serpil Hanım'a getir bari kadın yesin.
Yiyebiliyorsun.
Kavruk seviyorsun ama bir tane getirsin.
Eyüp Baskan video başkanım videoyadayım.
Vallahi bak.
Videoyadayım.
Ben yesin.
Kavruktan ziyade yanmış.
Yok yanmamış ya. O kadar çok yanmış değil.
Yok yok bakın gerçekten
O kadar aşırı güzel kavladı üstü.
Eyüp Baskanım videodayım.
Güzel kavruklar var. Oradakiler tam kavramıştı.
Bakın.
Buyurun Hanımcığım bir takabilir misin cezayı? Dış ses gene yaptı yapacağını.
Ya o belli ki değil fırının hatası.
Evet.
Video
Belli
Bu kadar tatlısı arkadaşlar. Bu kadar tatlısı.
da.
Ama ne kadar
Yok
yok yok gerçekten bakın sarması güzel mi? Olmuş mu? Olmuş. Kesimi güzel mi? Olmuş. Yiyin afiyet olsun. Afiyet olsun. Ben bir şey demiyorum.
Burnu kırılmamış.
Ama gerçekten
Aa, güzel mi?
He kızmadı.
gerçekten ben diyor lezzetli, gerçekten lezzetli.
İyi, bu iyi işaret eder.
Elinizde en nefis olan yanı da elinle yemek.
Evet.
Efendim.
Anne terli. O o o o.
Hamurun tadı geliyor. En azından bana tavuk tadı geliyor.
O o.
Değil mi? Hani böyle simidi sallanıp
Bakır lazım ama oraya gitmek biraz kolay olur ya. Anne terliği gibi olur.
Gamze bugünden sonra Gamze'yi hiç tutamayacak. Kendi günü geçti ya. Yani boş yorumlarıyla kapanıp silecek.
Ben şöyle anne terliği diyerek gideyim.
Hatta ben ağrı kesici getireyim yanında migrenim kalkabilir.
O ne lan?
Ben fazla tatlı yemiyorum. Aynı şekilde iki tane yiyebilirim.
Bundan sonra böyle yersiniz Kadir Bey. Evet.
Yok gerçekten tatlı çok yemiyorum.
Babacığım.
Dün de çok sevdiğim halde bir tane yedim. Tatlı bana biraz vertigo biraz başım şey olduğu için.
Lan oğlum hayır.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel bir günü geride bıraktık. Puanlarınızı merak ediyorum.
Oğlum oyunu zora çekmeseydin ya.
Herkes puanlarını versin. Ardından da bakalım.
Vallahi herkesin vicdanı kendine, herkesin vicdanı kendine.
Bu kadar konuşan hanımların içinden.
Hakkını yiyen hakkını almasın diyorum. Ben de bu kadar yani.
Son dakika bekliyor hakkı Puanlamaya.
Oğlum ya. Öldüm.
Hakkını yemeyin.
Gamze Hanım, size hak ettiğinizden daha fazla puanı vereceğime emin olabilirsiniz.
Ana bakır varmış lan bende.
Yorumlarımın hiçbirini haksız yere yapmadım. Siz de kabul ettiniz. Bütün arkadaşlar da kabul etti. O yüzden size puanım
Şu kalkanı da tak. Allah'ım ya.
2.
Kritik enerjiyi deneyimledim.
Gamze Hanım'ın çorbasını beğenmedim. Belen tavasını beğenmedim. Burada evet bir emek vardı. Bu emeğe karşılık benim puanım
Arkadaşlar bizim kuzen otel yaptı. Hemencik girelim şöyle.
2.
Gamze Hanım'ın etini beğendim, lezzetini, lavaşını beğendim, taratorunu beğendim.
Bunun içinde böyle eşyalarım var arkadaşlar. Zırh askısı falan fistan, çöp, möp falan bunları atıyorum ya.
O kadar. Gamze'ye puanım
Saat var.
2.
Kol saatim var.
Gamze Hanım'ın sadece patates sotunu beğendim.
Oğlum kol saatimi niye almıyorum lan ben?
Sarmasını zaten beğenmedim. Birazcık da el açmasını beğenmiş gibi yaptım.
Saatimi aldım.
Sonra içindeki o hamurumsu mayalı olduğunu gördükten sonra onunla da fikrimi
Saat ögülen.
Beğendim. Benim Gamze Hanım'a puanım
Gece olmak üzere. Ama sabah gözüküyor. Bu Minecraft saatleri yanlış gösteriyor demek ki.
Evet, çok merak ediyorum. Yarın kim yarışacak?
Ben böyle bir de garip oluyorum ya.
Emine, Serpil ve Ömür Hanım.
<coughs> Tamam, bir şey yok arkadaşlar.
Bu yeşil çok hevesli görünüyor.
Şuraya gideyim ya. Belki eşyalarım vardır.
Benim içimden Ömür gibi geçiyor ama Emine Hanım da olabilir.
Eyüp oradan
Serpil Hanım hiç gelmiyorsunuz içimden şu anda.
Benim
Sen biraz daha otur.
yapıyor.
Emine Hanım cuma gününe denk geldi zannediyor. Dedim Serpil Hanım. Emine Hanım.
Yarınki yarışmacımız Emine Hanım.
Woo! Emine Hanım, Emrullah Zazar bunu beğenmedi.
Yarın benim çok sıcak, çok keyifli geçeceğini, yemeklerimi tanıtırken çok zevkle, çok aşkla ve güzel bir şekilde tanıtacağıma kendime güveniyorum, ümit ediyorum.
Dislike attı. Gülüyorum, gülüyorum, eğleniyorum, eğleniyorum. Bana abone olmuyorsun.
Çok güzel geçeceğini düşünüyorum.
Yok.
Ben Emine Hanım'dan etli yemekler bekliyorum. Gamze Hanım'dan daha iyi olacağını düşünüyorum.
Beğeniyorsun, beğeniyorsun, izliyorsun ama görünüşe göre like da atmıyorsun.
Emine Hanım iddialı bir yarışmacımız. Ben açıkçası Cansu Hanım'ın gününde bir daha çok kızmıştı. Ben size çok güveniyorum.
Hadi 4'ten geriye sayalım.
Herkese güveniyorum.
4, 3, 2, 1, 0.
İddianızın altını dolduracağınızı düşünüyorum. Yani çünkü konuşmalarınızda hep diyorsunuz onu arayın, bunu arayın, yarın arayacağım o diyecekleriniz.
O zaman ne yapalım? Anne terliği, anne terliği tam 12'den kısa face, bir de face.
Merak ediyorum Emine Hanım nasıl bir menüyle karşımıza çıkacak? 2 saatin içinde hem tencereye hem fırına nasıl adapte
Ben tahmin ediyorum.
Oğlum bu niye seri üretim yapmıyor?
olacaksınız? Hepsi yarın efendim. Ben de şimdi Gamze Hanım'a puan vermek üzere gidiyorum.
Seri üretim.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Seri üretim yap.
Yarın görüşmek dileğiyle. Gamze Hanım'ın ellerine kollarına sağlık. Gamze Hanım mutfakta çok heyecanlıydı.
Seri üretim.
Elinden geleni yaptı. Çorbaya gelince çorbanın evet yarmaları biraz daha pişebilirdi ama lezzeti gayet yerindeydi.
Anne terliği.
Tuzunu sonradan ekledim. Ara sıcak tabağında sunumu hiç beğenmedim. Yaprak sarmasının zaten lezzeti yoktu. Patates topları yağ çekmişti. Evet, çarşaf böreğin lezzeti yerindeydi ama bir çarşaf böreği değildi. Bunu da tabii göz önünde bulunduracağım. Ayrıca taratoru beğendim. Zaten onu da ben yaptım. Ana yemeğe geldiğimizde ise ana yemeğin içinde lezzet eksikliği vardı. Ve o bir belen tava değildi. Pilavın inanılmaz soğuktu. Pilav çok tuzsuzdu. Tatlıya gelince tatlısı maalesef ki hamurdu ve inanılmaz tereyağı kokusu geliyordu. Çünkü tam anlamıyla pişmemişti. Fırın çok kızartmıştı.
Oğlum biri 18 dağları gibi gözükmüyor mu lan?
Bugün hanımefendi biraz elinin ağırlığından dolayı bazı şeyleri kaçırdı. Fırınlara adapte olamadı.
Yetsin öyle.
Yine de eline koluna sağlık diyorum ve olan yemekler için mutfak performansı ve temizliği için puanımı veriyorum.
Anne terliği, anne terliği tam 12'den.
Evet, asıl büyük gün yarın çünkü Emine Hanım kendini o kadar abarttı, o kadar iddialıyım dedi. Ben kendisine güveniyorum.
Başkanım bu videoya kızmayacak mıydınız?
İnşallah tam anlamıyla lezzeti ve yöntemini yetiştirir ve masasını kurar. Yoksa vay haline.
Neyse, Kuzen SMP bu kadardı.
Hadi bakalım yarın coşkulu coşkulu bir bölüm bizleri bekliyor ve çok uzak olun.
Bu bölümde tanıtım ya.
Görüşmek dileğiyle.
Böyle tanıtım. İşte az tanıtım oldu. Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı. Görüşürüz. Bye. Bye.